Kesin Bilgi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere mail üzerinden gönderemediğiniz yüksek boyutlu gönderileri nasıl kolay bir şekilde gönderebilirsiniz bundan bahsedeceğim dostlar. Hemen şöyle Google'ımıza girip arkadaşlar hemen e-mailimize girelim. Ayrıca bu tarz videoların devamı için aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle rastgele bir mail adresi seçelim. Zaten şu anda göndermeyeceğim için önemli değil yani, deneme yapalım isminde. Bu şekilde arkadaşlar buradan benim kaç videolarım var. Şuna bir tıklayalım mesela. Arkadaşlar burada diyor ki büyük boyutlu dosyalar Google Drive ile paylaşılmalıdır. Yani bu tarz dosyaları paylaşamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın bu 85 MB'lık bir dosya. Buradan arkadaşlar zaten otomatik olarak kendi Google Drive'a videonuzu ekleme yapacaktır. Bu ekleme bittikten sonra da mail adresinizde Google Drive bağlantısı olarak karşı tarafa mailiniz iletilecek arkadaşlar. Yani çok basit bir yöntemle dediğim gibi siz de maillerinizde büyük dosyaları gönderebilirsiniz dostlar. Bugünlük videomuzun burada sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.